Her Güne Bir Edebi Eser serimizde bugünkü eserimiz Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının Romanı adlı eseri. Bu roman Oğuz Atay'ın biyografik bir romanıdır. Biyografik roman neydi? Bir kişinin hayatının anlatıldığı, romanlaştırıldığı eserler. Oğuz Atay biliyor musunuz bilmiyorum ama aslında mühendistir. İstanbul Teknik Üniversitesi, İTÜ olarak bildiğimiz üniversiteden mühendislik fakültesinden mezun olmuş bir kişidir. Bu romanda da oradaki hocası, yani mühendislik fakültesindeki hocası Mustafa İnan'ın hayatını anlatır ve sadece hocasının akademik çalışmalarını anlattığını düşünmeyin. Hocasının çocukluğundan beri yaşadığı hayatın içinde nerelerden nerelere geldiği ve nasıl bir insan olduğuna dair çok güzel bilgiler çok akıcı bir üslupla ele alınmış.